Hüsamettin seninle arkadaş olmuşum ya. İyi ki Rüzgar'la küstüm. Sen çok iyisin. Seninle arkadaş olmak çok güzel.
Allah Arda, benim şu ana kadar çok arkadaşım oldu. Ama senin gibisine rastlamadım. Sen benim dostumsun bildiğin dostum.
Biliyorum. Sen gerçek Hüsamettin'den de daha iyisin. Sen çok iyisin, çok iyi. Hüsamettin benim arkadaşım. Hüsamettin'i çok seviyorum.
Ben de Arda'yı çok seviyorum. Arda benim arkadaşım.
Hüsamettin, haydi gel yarışalım arkadaşım. Seni yarışta yeneyim mi görsen.
Ulan Arda sen beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Haydi gidelim.
Hüsamettin, hazır mısın Hüsamettin?
Hazırım lan hazırım, sen merak etme. Ulan Arda, iyi ki seni tanımışım var ya. İyi ki o rüzgarla küstürdüm seni. Çok iyisin sen, çok iyi.
Ay haydi o zaman yarışa başlayalım. 1, 2, 3 haydi. Yeneceğim Hüsamettin'i, yeneceğim.
Ulan Arda hızlı koşuyorsun lan, yavaş lan Arda. Arda yeneceğim oğlum seni, yeneceğim. <laughs> Ha ha ha.
Şunlara bak ya. Lan ne güzel eğleniyorlar. Ulan Arda, ulan Ayda. Lan ben sana sormaz mıyım? Hüsamettin'le arkadaş oldun, beni sattın lan. Ulan ikiniz de göreceksiniz lan. Bak ne yapacaklar şimdi? Yarışacaklar herhalde ha? Ulan, ulan ben size sormaz mıyım lan? Bittiniz oğlum siz. Ben de göreceksiniz lan. Ulan yarışıyorlar ya, yarışıyorlar ya. Of of. Ulan ben size soracağım lan. Ulan bittiniz lan siz. Bittiniz yani. Ayda sen bana yaptıklarını göreceksin oğlum. Göreceksin, göreceksin. <laughs> Granny'nin yanına gideyim de Granny ile arkadaş olayım. Hem Hüsamettin'i sattı o da. Hüsamettin onu sattı. Gitti Ayda ile arkadaş oldu. Şimdi ben de Granny ile arkadaş olayım da onları bir güzel dövelim ya. Lan Hüsamettin'le Ayda siz görürsünüz lan. Şimdi Granny'nin evine geldim. Granny ile konuşayım da o en yakın arkadaşım olsun. Ondan sonra size tuzaklar koyacağım lan. Tuzaklar koyacağım. Gideyim bari. Lan Granny'nin evi buraya herhalde. Granny ben geldim Granny, bekle beni. Ulan bunun evi ne korkunçmuş lan. Lan Pikachu'lar var, askerler var. Kapıya bak kapıya. Kilit kapıya bunu ne? Abi Granny'nin boyu uzun ya, ondan öyle. Hadi gidelim bakalım. Granny'nin ziline basalım. İnşallah beni dövmez ya. Çok sinirli çünkü o Granny. Hey Granny! Granny ben geldim Granny.
Sen niye benim evime geldin Rüzgar? Senin kemiklerini kırarım oğlum. Sen kimsin beni rahatsız ediyorsun lan?
Granny bana bir şey yapma Granny lütfen. Seninle arkadaş olmak için geldim. Benimle arkadaş olur musun Granny?
Ne arkadaşı oğlum? Benim hiçbir arkadaşım yok oğlum. Benim hiçbir arkadaşım yok. Benim arkadaşım olamaz. Çünkü ben kötü biriyim, kötü.
Granny, Hüsamettin'in kötü ikizi var ya. İşte o. Gitti Ayda ile arkadaş oldu. Ayda beni sattı. O da seni sattı zaten. Gel ikimiz birleşelim. Onları dövelim. Onları yok edelim.
Zaten o bana kazık atmıştı bir ara. Ulan şimdi onları ben bitirmez miyim lan? Onların işini bitireceğiz.
Bitireceğiz oğlum onların işini. Sen git şimdi buradan.
Gıyeni bana niye vurdun Gıyeni? Bana niye vurdun, canımı yaktın ya.
Çok sinirlendim çünkü, çok sinirlendim. Haydi sen git. Onların icabına bakacağız. Ben geleceğim, okulun orada bekle beni.
Arda, havuza gidelim mi ne dersin ha? Havuza gidelim, yüzmek istiyorum ben.
Oley oley Hüsamettin, senle havuza hiç gitmemiştik. Hem çok eğleniriz havuzda. Balıklama atlamayı biliyorum, sen biliyor musun?
Bilmiyorum, sen bana öğretirsin canım arkadaşım.
Tamam tamam, ben sana öğreteyim. Ben çok iyi yüzeyim. Sana da yüzmeyi öğreteceğim. Çok eğleneceğiz çok. Kaydıraklardan kayacağız. Ben rüzgarla takılıyken hiç bu kadar eğlenmiyordum. Seninle birlikteyken çok eğleniyorum çok.
Ben de seninle birlikte çok eğleniyorum Arda. Haydi gidelim bakalım havuza. Haydi Arda gidelim havuza.
Ayda Hüsamettin değil mi onlar ya? Gizlice bir takip edeyim bakayım ne yapıyorlar. Havuza gidecekler herhalde.
Havuza gidelim mi ne dersin ha? Havuza gidelim, yüzmek istiyorum ben.
Evet, havuza gidiyorlar. Ulan, ulan siz bittiniz lan. Havuza sizi basmazsa siz de görün lan. Ben bunu şimdi Gıyeni'ye haber vereyim. Gıyeni, Gıyeni bunlar havuza gidiyor. Gıyeni geliyorum Gıyeni. Ya bu Gıyeni okulun önüne geçti bana ama daha kendisi gelmemiş ya. Nerede ki bu Gıyeni ya? Of. Haydi Gıyeni haydi, havuza gitti bunlar ya. Çabuk ol gel ya. Gelsene ya.
Ay Rüzgar gel buraya, gel gel.
Rüzgar gel lan buraya, gel gel.
Ne oldu bakalım Rüzgar, anlat bakalım. Bunlar neredeler? Benim aklımda deli bir plan var.
Gıyeni bunları daha demin havuza giderken gördüm. Konuşmuşlardı. Havuza gidiyorlardı onlar.
Demek havuza gidiyorlar ha? Rüzgar, benim bir planım var. Ama öncelikle bana büyük güçlerimi geri vermelisin.
Tabii vereyim ama sen çok tehlikeli oluyorsun öyle ya. Ben korkuyorum o zaman senden ya direkt.
Korkma oğlum, korkma oğlum, korkma. Bir şey yapmayacağım. Sadece büyük güçlerimle onları eşeğe çevireceğim, eşeğe. Bir daha konuşamayacaklar, öyle kalacaklar.
Tamam o zaman Gıyeni, sana büyük güçlerini vereyim.
Tamam o zaman Rüzgar, anlaşıldı. Ama büyük güçlerimi garanti ver, tamam mı?
Vereceğim vereceğim, haydi gidelim haydi. Hüsamettin, Hüsamettin. Haydi gel yüzelim Hüsamettin. Bak şimdi. Bak nasıl atlayacağım Hüsamettin. İyi izle beni, tamam mı?
Ulan ne güzel atladım ben Arda.
Hüsamettin çok güzel yüzüyorsun. Aferin sana, aferin. Haydi bir daha atlayalım Hüsamettin. Atlıyorum ben, sen de atla.
Aferin Arda, ne güzel atladım, ben de atlıyorum hoppa.
Yuppi, çok güzel yüzüyorum. Haydi ben çıkıyorum. Hüsamettin sen de gel Hüsamettin. Hüsamettin haydi bugün de bu kadar yeter. Geç oldu. Evlerimize gidelim, ne dersin?
Olur Arda olur. Teşekkür ederim bugün için sana. Haydi evlerimize gidelim. İyi ki benim arkadaşımsın Arda.
Ya ne demek Hüsamettin, ne demek? Sen de benim iyi ki arkadaşımsın. Hayda Hüsamettin duyun lan duyun. Senin ne işin var burada
Ne işin var?
Yeni arkadaşınla çok mutlu gözüküyorsun Arda. Çok mutlusun sen herhalde. Beni hiç sevmiyordun. Şimdi yeni bir arkadaş edindin. Onunla mutlu mesut geziyorsun değil mi?
Ay Rüzgar saçma diyorsun bak. Hüsamettin çok iyi bir önümüzden çekil. Seninle arkadaş olmak istemiyorum ben artık, istemiyorum seni.
Arda sakin ol Arda. Rüzgar senin amcanın oğlu. Bu kadar tartışmanıza gerek yok.
Sen karışma Hüsamettin, boş ver. Onun ne olduğunu biliyorum ben. Böyle zaten o, hep böyle. Ulan Ayda, göreceksin lan sen, göreceksin. Senin kötü Hüsamettin arkadaşın varsa benim de Granny arkadaşım var, Granny. Bak şimdi Granny ile ben dost oldum. Hatta senin Hüsamettin'le olan dostluğundan daha büyük bir dostum. Bak şimdi Granny de gelecek, göreceksiniz siz gününüzü. Bakın oraya. Granny geliyor.
Evet, rüzgardan uzak durun oğlum. Rüzgar benim en yakın arkadaşım.
Ulan Rüzgar, Granny ile arkadaş olacağını hiç düşünemezdim. Granny'nin bize yaptıklarını unutma. Granny Kerem komiseri sakat bırakmıştı. Zengin amcamı da vurmuştu Granny. Bu çok kötü bir insan Rüzgar, çok kötü.
Sana ne Ayda, sana ne? Granny benim arkadaşım. Granny'ye kötü laf söyleyemezsin. Hatta ben ona tüm büyük güçlerini geri verdim, geri verdim.
Neden öyle bir şey yaptın? Granny çok kötü. O büyük güçlerini kötüye kullanıyor.
Hayır be Ayda, hayır. Bilmiyorsun sen işte, bilmiyorsun Granny'yi. Granny çok iyi biri. Hüsamettin'den de senden de daha iyi.
Granny, seninle bir dostluğumuz vardı. O dostluğu bitirdin. O büyük güçlerini geri iade et. Senin ne halt olduğunu biliyorum ben.
<laughs> Ulan size ahmaklar. Rüzgar benim arkadaşım değil. Rüzgarı ben kullandım sadece. Büyük gücümü geri verdi bana. Şimdi tekrardan bu şehrin tek hakimi ben olacağım.
Ben sana güvendim, böyle bir şey yapamazsın.
<laughs> Rüzgar, sen inandın bana. Ama ben çok kötü bir insanım. Artık büyük güçlerimin hepsi var. Hani sana demiştim ya, kötü Hüsamettin'le Arda'yı eşek yapacaktım. Artık sen de eşek olacaksın Rüzgar, sen de.
Ulan Rüzgar, yapacağın işe başlayacağım senin ya. Niye verdin oğlum? Ben bile Hüsamettin kardeşime vermedim büyü güçlerini. Çünkü o büyü kötü büyü, kötü büyü. Her iyi insanı kötü yapabiliyor. Bak şimdi başımıza ne açtın. Granny ile şehre hükmedecek.
Arda, sen de büyük güçlerini bana geri ver. Granny'nin hakkından geleyim Arda.
Hayır Hüsamettin, hayır.
Şimdi hepinize susma yasağı getiriyorum. Hepiniz susun bakalım. Lan Rüzgar, ulan sen ne kadar saftiriksin. Lan Granny zaten kötü, büyüyünce daha kötü oluyor. Benim iyi olma gibi bir ihtimalim yok. Granny her zaman kötüdür Rüzgar. Gelelim büyüye. Okulus pokulus, abrakadabra kulus, hepsini eşekus yapar.
Hayır, ne oluyor? Olamaz, olamaz. Rüzgar, senin yüzünden ne oldu, ne oluyor bize?
Granny, ben senin yakın arkadaşımdım, beni çevirme.
Eşek olduk, eşek olduk. Aa, hep senin yüzünden. Aa, aa. Benim bir suçum yoktu. Aa.
<laughs> He, artık sizlere eşek yaptım. Şehrin geri kalanını da eşek yapacağım. Bu şehir artık benim. Beni kimse durduramaz. Şimdi Kerem komiserin yanına gidip onun işini bitireyim. Yoksa o benim önüme engel koyar. Ulan Hüsamettin, ulan Arda, ulan Rüzgar, harbi saftirik pisliğiniz siz.
Lan ya çok yorgunum oğlum ya. Eve gidip bir dinleneyim. Lan oğlum ne oluyor lan, ne oluyor? Allah Allah, deprem mi oldu acaba ya? Ha? Orada eşek sesleri mi var ya? Gidip bir bakayım bakalım. Ne var acaba orada? Lan oğlum orada bir şeyler var. Granny mi lan acaba o? Lan Granny eşeğe çevirmiş lan bizimkileri. Ulan ne yapacağız lan şimdi? Arda Rüzgar değil mi onlar? Onların sesi. Dön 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 çabuk. Ulan bunları nasıl kurtaracağız ya? Nasıl kurtaracağız? Eğer şehri kurtarmamı istiyorsanız videoyu beğenin, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın Minecraft Hakan ailesi. Güle güle.